Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz. Baraj dizisi bu hafta neler olacak arkadaşlar? Nazım neden ölecek? Nazım ve Nehir final bölümünde evlenecek mi? Tarık'ın yeni öldürecek kişi kim? Nehir katil mi olacak? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca Nehir ve Nazım evlenmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Baraj dizinin final bölümünde dizimiz kötü bir son ile bitecek. Bir yanda sevindirici hadiseler yaşanacak. Ama diğer yanda da dizimiz çok kötü bir sonla bitecek. Önümüzdeki bölümde Nazım'ın bir katil olduğunu anlaşılacak ve Bahar'ı yaralayan Nazım olmadığını öğrenecek. Bunun sonucunda Nazım yine hapse girmekten kurtulacak. Ama Tarık için aynısı söylemeyebilir. Çünkü Tarık Halil cinayetinden dolayı aranan listeye girecek. Polisler her yerde Tarık'ı aramaya başlayacak. Tarık da tutuklanmamak için kaçak bir hayat sürdürecek. Tabi Nazım hapse girmekten kurtulduğu için Nehir ile evlenmek isteyecek. Nazım Nehir'e evlenme teklifinde bulunacak. Böylece sonunda Nazım ve Nehir evlilik yolunda ilk adımlarını atacak. Yani Nehir Nazım'ın düğününe çok kalabalık olacak. Tarık ise Nehir'e Nazım ile evleneceğini öğrenecek. Tarık bu bilgiyi öğrenir öğrenmez hemen işe koyulacak. Tarık düğün günü gizlice nikah salonuna gidecek. Tarık Nehir'i bulup ondan bir istek bulacak. Hatta Tarık Nehir'i kendisi ile yurt dışına kaçmasını isteyecek. Ama Nehir asla Tarık'ı bu isteğini kabul etmeyecek. Ardından Nehir Nazım ile nikah masasına oturacak. Tarık da bu olanlardan dayanamayıp Nazım'ın düğününe basacak ve Nazım Nehir'le kolları arasında ölecek. Tabi Nazım öldüğü için Tarık telaşlanıp kaçacak. Nehir ise Nazım öldüğü için bir intikam yemini edecek. Nehir e, Tarık'ın silahla vurup öldürdüğünü, çünkü Nehir ancak Tarık ölürse e, içinin soğuyacağını söylemiş. Sonra Nehir Tarık'ın yerini bulmaya çalışacak. Tarık da Nehir kendisine döneceği sanıp saklandığı yeri söyleyecek. Nehir hemen Tarık'ın saklandığı yere gidecek. Nehir Tarık'ın bulur bulmaz onu silahla vurup öldürecek. Bu yüzden dizimiz hiç kimse e, rahat olmayacak. Herkes bu intikam savaşına zarar görecek. Nehir ise Tarık'ı öldürdüğü için tutuklanıp hapse girecek. Mert'in de kimsesi kalmadığı için Zerrin ona sahip çıkacak. Yani Zerrin Mert'i evlatlık alacak. Zehra ve İbrahim ise işlediği cinayetten dolayı cezalarını bulacak. Umarım yine de Nazım ölmez. Bu dizimiz mutlu bir son ile biter. Peki final deyin neyin olmasını istersiniz? Aşağıdaki yorumlarınızı bekliyoruz olacağız arkadaşlar. Birlikte bir bölümde sonuna geldik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve final olmasın istiyorsanız yorumda final olmasın deyin ve hep birlikte destek olalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.